Samsun Lösemili ve Kan Hastalıklı Çocuklar Derneği'nde Altın Kızları olarak bilinen gönüllü kadınlar, lösemili çocuklar yararına yılbaşı kermesi düzenlemek için kolları sıvadı.
Önce şunu söyleyeyim, e, iki yıldır hiçbir şey yapamadık pandemiden dolayı. E, yapmamız gerekiyordu. Kızlar da artık dediler ki bir şeyler yapalım, çocuklarımızın ihtiyaçları var. Hemen böyle e, tamam dedik, oturduk konuştuk, ne yapalım? Geleneksel hale gelen kermesimizi yapalım dedik, yılbaşı kermesimizi. İşte iki ay önceden başladık. Burası bizim atölyemiz zaten, Lösam Atölyesi. Her perşembe arkadaşlarla buraya geliyoruz. Yeni fikirler, yeni ürünler. Dedik ki iki yıl ara verdik. Çok muhteşem gelmemiz gerekiyor. E, fikirlere de açığız. E, bir de sosyal medyadan yayınlar yaptık. Dedik ki destek insanlara. Hani ne yapabilirsiniz kermes için, çocuklarımız için. O kadar güzel dönüşler aldık ki çok güzel ürünler de getirdi insanlarımız, getiriyor da hala da. Burada reçelimizi yaptık, işte e, makarnamızı yaptık, el işlerimizi yapıyoruz. Yılbaşına on beş gün kala çocuklarımız için bu güzel ürünleri sergileyeceğiz. İnsanlar gelecekler, alacaklar, çocuklarımıza ilaç olacak. Çocuklarımıza kıyafet olacak, çocuklarımıza yemek olacak. Samsunlulardan e, bu sosyal medyada yayınladık dedim ya, çok güzel ürünler geldi, çok duyarlı davrandılar. Ben sizin adınıza, yani sizin e, nezdinizde onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız Samsun halkı. Hatta Samsun halkını bırakın, Anamur'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan bize ürün gönderen arkadaşlarımız oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Lösam'ın sürprizleri var tabii ki. Çok ünlü yazarlarla görüşüyoruz. İmza günleri bekliyor. Artı bizim bir Lösam koromuz var. Yine bu Altın Kızlardan oluşan. Onların hazırlıklarına da başladık. Çok güzel konserlerimiz olacak. Hem Lösam konseri, hem dışarıdan getireceğimiz sanatçılar, hem yazarlar, imza günleri olacak. Yani iki yılı biz bir ayda kapatacağız, öyle söyleyeyim. E, kermesimizin e, günü tam net belli değil ama e, yaklaşık yılbaşına on beş gün kala olacak. Zaten duyurumuz olacak. Ben insanlardan, Samsun halkından gelin, hiçbir şey alamazsanız bile bir ziyaret edin, Lösam'ı tanıyın, lösemili çocuklara destek olun diyorum. Teşekkür ediyorum.